Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi Eylül. Ee, kümesimizde uzun zamandır video çekmemiştik. Kümesin son halini, son durumları göstermek istedim. Burada hulkumuz yatıyor. Şu an kalkmış. Diğer tavukların sesine mi kalktı? Niye kalktı? Bu burada yatıyordu. Evet, bırakalım, kapatalım, o yatsın yerinde. Ee, atakslarımızı saldık, bu şekilde dışarıda geziyorlar. Kümesin içerisinde de şöyle bir son durumu göstereyim. Evet, yumurta verimimiz son bir hafta on gündür iyice düştü. Ee, ona, günlük ona kadar düşmüştü. Bugün şöyle baktım, on beş kadar yumurta var. Ee, dün gelip topladığımda dün yirmi üç olmuştu. Ee, havalar bir soğudu. Tekrar ısındı. Ondan mı? Ee, iki üç gün önce de bir tane daha kaybımız oldu. Bir hastalıklarım var. O, o mu neden oldu bilmiyorum. Verim iyice düştü. Havalar şimdi tekrar ısındı, bakalım. Şey yapacağız. Göreceğiz. Artacak mı yeniden? Ayrıca bir sorunumuz da şu havalandırmalar. Günler yavaşlı geçince bu havalandırmalar oradan e, akıyor. Burada büyük bir hata yaptım. İşte bunları sonradan yaptım. Bunları aslında şuraya, en yukarıya e, yapmak gerekiyordu. Üst tarafında şimdi buradaki su akıntısını kesemiyorum. Böyle e, çatı konusunda tecrübeli arkadaşlardan, ustalardan da görüş aldım. Çok zor kesersin diyorlar. Kiremitleri komple kaldıracağım. Oraya tekrar bir şeyler yapacağım veya buraya aktaracağım. Oraları tamir edip. Yani çatının en üst noktasına aslında hava alması, hava akımı açısından da en üst noktasında olması daha iyiydi. Burada durum böyle. Şu kısımda durumumuz, e, etliklerimizden üç tane kaldı. Şu en iyisi herhalde şu. Biraz önce tarttım. üç kilo geldi. Diğeri iki yedi yüz geldi. Şunu hiç tartmadım. Çok zayıf bu zaten. Bakalım bir de bunu koyalım şöyle tartıya. Ne gelecek? Dur kızım bakayım. Evet, ne geliyor? bir kilo üç yüz, evet. <laughs> Biz bunları sözde doksan gün bakıp ee, şey yapacaktık.
Ee, son, ondan sonra kesecektik <laughs> ama bunlar doksan gün değil yüz seksen gündür bakıyoruz. Neredeyse yani, e, yüz seksen yüz elli günü oldu yani, bir beş ay rahat geçti. E, pandemiye girdiğimiz girmeden önce on yedi günlük kapanmaya girmeden önce e, bir gün önce almıştım. yirmi beş günlük demişlerdi. O zaman yirmi beş gün, şu an beş ayı geçti. Evet. Evet arkadaşlar, etlikler diyorduk. Bir misafirimiz geldi, ona bakmak durumunda kaldım. Velhasıl onları e, artık boşaltacağım bu kümesi. Burayı temizlemeye başladım. İnşallah gurkumuzun çıkmasına üç gün kaldı. Onlar çıkarlarsa onları buraya alacağım. Burayı boşaltacağım, dezenfekte edeceğim. Bit ilacı falan yapacağım. İşte kireç, dezenfektan falan burayı temizleyeceğim. Yapabilirsem şu üst tarafında telini yapıp buraya da belki ayırmam gereken hayvanlar olabilir. Onlar için ayıracağım. Ama ilk etapta şu aşağının temizliğini yapıp bunları da yarın artık koymayacağız buraya. Hatta bu akşam koymayacağız. Dışarıdaki depolardan birine koyalım. Burayı temizleyeceğim bugün. Evet, son durum böyle. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi günler.